İstanbul'dan bir kardeşimiz ulaştı. Şimdi gideceğiz, onu alacağız. Selam, Can Ali değil mi?
Merhabalar Fariz Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldin, gel.
Bu testi geçerse Yüce Rabbim izin verirse yüzük takacağım.
Şöyle bir fotoğraf geldi. Doğru kız mı?
Evet.
Neydi bu arada?
Yok.
Yusuf ben.
Melisa. Sevgilim arıyor.
Kapat boş ver ya.
Tamam.
Nereye gidiyorlar bunlar şu anda? Ben de gitmek.
Çok içimden geldi. Bir kere sarılabilir miyim sana? Olur mu?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerle beraberim. Bugün sevgilini dene konseptinin ikinci serisiyle sizlerleyiz. Bu seriyi çok sevdiniz, çok beğendiniz. Özellikle Instagram ve TikTok gibi platformlarda çok fazla tuttu. Ben de Instagram'dan bir story attım. İzlemeyenler varsa şuraya Instagram'a bırakıyorum. Dedim ki sevgilini test et serisinin ikincisinde sevgilisini test etmek, denemek isteyen insanlar ulaşsın. İstanbul'dan bir kardeşimiz ulaştı. Şimdi gideceğiz, onu alacağız. Onunla beraber ofise geçeceğiz. Sevgilisinin yerini öğreneceğiz. Yakın bir yerde duracak ekipten arkadaşımız gidecek. Bakalım sevgilisi ne kadar sadık. Arkadaşımız ödül istemediğini söyledi. Herhangi bir şekilde ücret istemiyorum dedi. Sadece sevgilimi test edeceğim dedi. Şimdi gidip arkadaşımızı alacağız. Stüdyoya geçeceğiz, izleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. O zaman hazırsanız videomuz başlasın. Selam, Can Ali değil mi?
Merhabalar Fariz Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldin, gel. Merhaba Can, nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, teşekkürler. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Heyecan var mı?
Var yani, ilk bölümünüzü izledim. Ben de denemek istedim aslında.
Evet. Evet, ne zamandır çıkıyorsun?
Bir sene oldu.
Tamam. Hazırsan geçelim.
Hadi geçelim, deneyelim.
Hadi geçelim. Evet Can Ali, tekrardan kanalımıza hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne işle uğraşıyorsun?
Ticaret. Ticaret yapıyorum on yedi yaşından beri.
Ticaretle uğraşıyorsun. Süper. Ee, kız arkadaşınla ne zamandır çıkıyorsun?
Bir seneye geçiyor, bir buçuk sene oldu yaklaşık.
Bir seneye geçti. Süper. İlişkiniz nasıl gidiyor? Nasıl yorumlarsın sen?
Ağır başlı bir insan ama şu sıralar içimde bir şüphe var.
Bir şüphe var.
Evet.
Peki bir soğukluk falan var mı?
Var, evet var.
Birazcık soğukluk var.
Önceki gibi hani ilk başta hareketleri şu anki hareketleri birbirini tutmuyor, uyumsuz.
Peki yani sevgilini test etmek istiyorsun. Test etmek istiyorsan demek ki ciddisin.
Yani evet.
Hani ciddi düşünüyor musun gerçekten?
Tabii ki de ciddi düşünüyorum. Son sıralarda sürekli ayrılma isteği oluyor, bir soğuk yapma isteği oluyor. Ne yaparsam yapayım memnun kalmıyor. Ben de bu yüzden içime şüphe düştü. Ben de denemek istedim. Senin içeriğini gördüm. Bir deneyelim dedim.
Peki testten geçerse ne yapmayı düşünüyorsun? Kız arkadaşın testten geçti. Testte dedi ki ben erkek arkadaşıma sadığım, onu çok seviyorum dese.
Açıkçası e, yüzük almıştım ben bugün ona.
Aha, yüzük almıştın.
Evet, yüzük almıştım. Yüzüğü ona verecektim hatta. Senin videonu gördüm, içeriğini gördüm. Dedim yüzüğü vermeden böyle bir şey mi yapsam diye düşündüm kendi kendime. Sonra da ne kaybedeceğim ki dedim, yapayım dedim.
Bir test edeyim göreyim.
Bunu yapmak istedim, evet. Hani bu testi geçerse Yüce Rabbim izin verirse yüzük takacağım.
İnşallah, inşallah. Bu arada tebrik ederim.
İnşallah.
İnşallah Allah devamını erdirsin.
Sağ ol.
Ee, ekip arkadaşımızın daha kolay bir şeyleri yapabilmesi açısından birkaç soru soracağım sana.
Hı hı.
Kız arkadaşın sen nasıl birisin? Yani sert biri misin, maço birisi misin, kıskanç biri misin hayatta?
Çok kıskanç biriyim. Ee, ağır başlıyım yerine göre, yerine göre. Ortama göre değişebilen bir tipim aslında ya.
Kız arkadaşın nasıl bir tiplerden hoşlanıyor? Yani ekip arkadaşımızın nasıl olsa kız arkadaşını e, tanışması daha kolay olur. Bunu neden soruyorum? Hani maksimum seviyede kızın hoşlanacağı şekilde davransın ki kız eğer gerçekten seni seviyorsa zaten hiçbir şekilde bakmaz.
Benim yanımda ağır başlı kendisi ama e, kendi tek başına kaldığı zaman böyle daha relax, free insanlardan hoşlanabiliyor bence. Hani öyle tipler ilgisini çekiyor diye düşünüyorum ama benim yanımda çok gayet ağır başlı. Ama tek başına kaldığı zaman çok rahat. Kimse ona karışmasın, istediğimi yapayım. Yani o kafada, evet o kafada.
Öyle bir havası da var.
Çocuksu biraz hareketleri.
Çocuksu. Güzel. O zaman senden ricam kız arkadaşını arayıp yerini öğrenirsin. Biz de ekip arkadaşımıza ona göre konum verelim.
Tamam, ben yazayım o zaman bir.
Aha, bir yaz bakalım.
Tamam. Tamam, yazdım şu an. Cevap vermesini bekliyorum, evet.
Yazdın. Tamam. Tamamdır. Ben de ekip arkadaşımı arayayım.
Tamam.
Verdiğim konumun civarında bir yerde bekleyin. Kız fazla uzaklarda takılmıyormuş. Konumun civarında bir yerde bir konum atacağım. Oraya geçersiniz. Geçtiğiniz zaman videoyu kurarsınız. Bize de bilgi verirsiniz. Öncesinden bir fotoğraf çekip atın. Doğru kız mı bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Fariz'den bir konum bekliyoruz. Bu arada evin yakınlarındayız. Hani çocuğun söylediğine göre kızın evi buralarda bir yerde, çok yakınız. Umarım kız sadık kalır gerçekten, çünkü bir sürü olay ben de yaşadım şahsen. Şimdi bakıp göreceğiz. Umarım hani benden uzak durur gider. Çocuk da üzülmez. Mutlu bir çift olurlar umarım.
Mesaj geldi sitede zaten, evet.
Kız yazdı mı?
Ben adresi çocuğa söyleyeyim.
Adresi söyle daha iyi olur. Zaten fotoğraf atacaklar bize.
Evet, evet.
Doğru mu diye teyit için.
Tamamdır. Tamamdır. Ben sana ismi yazdım sitenin. O siteden gider, evet.
Attın mı? Tamam, süper.
Ve arkadaşlar ekipman ve kameram hazır. Gördüğünüz gibi her şey tam teçhizat. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Hadi o zaman biz bilgisayar başına geçelim.
Hadi canlı mı izleyeceğiz?
Canlı izleyeceğiz. Her şey canlı olacak.
Tamam hadi. Hadi geçelim.
Evet, ekip arkadaşımız geçmiş. Şöyle bir fotoğraf geldi. Doğru kız mı?
Evet.
Tamamdır. Arkadaşlar ekip arkadaşımızdan fotoğraf geldi. Şöyle göstereyim. Doğru kişi. Onayladık, teyidini yaptık. Tamamdır. Görüntüyü kurun, bilgisayara aktarın. Biz hazırız.
Şimdi canlı canlı mı izleyeceğiz hepsini?
Evet, canlı canlı izleyeceğiz. Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Başlayalım.
Tamamdır.
Bu arkadaşım.
Evet evet doğru kişi. Görüyoruz görüyoruz, sıkıntı yok, başlayabilirsin.
Pardon. Ne biliyor biliyor musunuz acaba?
Şöyle soldan devam edeceksiniz. Soldan ileride.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Oturabilir miyim bu arada?
Oturabilirsiniz.
Niye oturmasına izin verdi ya? Nasıl izin verdi?
Efendim?
Ne haber?
Birine mi benziyorsun yoksa?
Evet, birine benzettim. Gelecek sevgilime.
Ha.
Olmaz mı?
Olmaz, sevgilim var.
Pas vermiyor bak, sevgilim var dedi.
Zaten bu arada kız arkadaşının pas vermesi zor olabilir. Çünkü gerçekten ağırbaşlı birisi.
Evet.
Umarım da herhangi bir şey olmaz.
İnşallah, inşallah.
Neydi bu arada?
Biraz.
Yusuf ben.
Melisa.
Sevgilini seviyor musun?
Niye soruyorsunuz yalnız anlamadım.
Tanışmak istiyorum çünkü sizinle. Uzaklaşmanıza da gerek yok. Ben uzaklaşabilirim istiyorsanız.
Normalde bir erkeğin yanına oturmasına da izin vermez. Normalde seviyorum der, niye demiyor?
Ne yapıyorsun peki?
İyi, oturuyorum, arkadaşlarımla buluşacak.
Haberin yok.
Yok.
Arkadaşın sevgilin mi oluyor?
Yok hayır, arkadaşımla buluşacaktım ama gelmiyor gibi.
Hı hı. Peki ne zamandan beri çıkıyorsun?
Bir buçuk sene falan olmuş.
Bir buçuk sene. Nerelisin bu arada?
Antalya'da.
Antalya. Güzel yer orası.
Evet, bayağı güzel bir yer. Okumak için geldim İstanbul'a.
Hı hı.
Yoksa ailem orada yaşıyor.
Hı hı. Yalnız mı yaşıyorsun burada peki?
Hı hı. Tek yaşıyorum. Bu sitede de yaşıyorum. Tek yaşıyorum.
Bu sitede. Ha, ben de çok yakınım.
Hı hı. Burada mı yaşıyorsunuz?
Çocuğa varmış. Bence o...
Terledim, Allah çarpsın terledim.
Ben
Onu düşünüyoruz abi.
Oo, çok güzel.
Evet. Hala arkadaşlarını bekleyecek misin yoksa
Yok, yazdım şimdi. Gelmeyecek galiba.
gelmeyecek mi?
Gelmeyecek.
Ben şu an bir buçuk senelik sevgilimi tanıyamıyorum ya.
devam etmek istersen ekip arkadaşımızı arayayım, bir çay içmeye davet etsin. Olur mu?
Edelim, devam edelim.
Tamamdır. Alo. Yusuf, kızı çay içmeye davet eder misin kafeye? İstemezse de ki sadece arkadaş gibisinden istiyorum. Kızı çay içmeye davet edecek şimdi.
Çay, kahve bir şey içelim olur mu? Tabii istersen.
Sevgilim var benim.
Sevgilin olabilir, ben artık bir arkadaş, kız arkadaş istiyorum ya. Sadece çay içsek yeterli, anladın mı? Arkadaşça. Hani kötü bir niyetim yok.
Olur.
Olur mu?
Ben mi yanlış duydum yoksa bu olur mu dedi. Bir saniye ben onu arayacağım.
Tamam, bir şey deme ama, tamam, aradığın zaman bir şey deme.
Ne oldu?
Sevgilim arıyor.
Kapat, boş ver ya.
Tamam.
Bak kapatıyor.
Ne yapalım, bir çay kahve bir şey içelim mi?
Olur.
İster misin?
Olur.
Olur, hadi o zaman.
Kafeye geçiyorlar şu anda. Bizim ayarladığımız bir kafe. İçinde iki üç tane kameramız var.
İlişkin nasıl gidiyor peki yani?
Yani iyi gidiyordu. Ama bayağı her şeyi çok zor alan bir insan.
Hı hı.
O hiçbir yere çıkamıyorum, arkadaşlarımla çıkamıyorum.
Kıskanç bir insan mısın hayatında?
Tamam kıskancım da istediği her yere götürüyorum. İstediği her şeyi yapıyorum. Gerçekten nankör ya.
Yani darlayacağın, gerçekten sinirlendireceğin bir şekilde kıskançlık yapıyor musun yoksa?
Yok. Hayır, istediği her yere beraber gidiyoruz. Benim, ben de gidecek istediği her yere. Niye arkadaşıyla gitsin? Erkek arkadaşı olamaz. Benim de kız arkadaşım olamaz. Bu kadar basit.
Kesinlikle katılıyorum bu arada. Çok doğruyu söylüyorsun. Ciddi ilişkisi olan birisinin karşı cinsten arkadaşı olamaz.
Sıkıyor o zaman seni bayağı.
Evet, beni bayağı sıkıyor. Asla çıkamazdım arkadaşlarımla. Beni bayağı seviyor. Seni çok seviyorum, her gün her gün söylüyor.
Hı hı. Seni çok darlıyordu.
Bayağı.
Direkt ayrılman lazım o zaman.
Sevmek dallamak olmuş.
Senin sevgilin var mı?
Benim sevgilim yok. dört beş aydır falan yapmıyorum sevgili.
Nereliydin?
Babam Rus, annem de Bulgaristan göçmeni.
Abi ben haksız mıyım? Bak soru soruyor. Haksızsan bana haksızsın ne ya? Gözünü seveyim. Yeni tanışmış sevgilisi var mı yok mu soruyor. Hayatında ben varım ya.
Kahverengi burası mavi oldu, doğru mu?
Hı hı. Yarısı mavi, yarısı kahverengi.
Güzelmiş.
Evet.
O zaman iki türlü insan oluyorsun direkt. <laughs> Arada sıcak olmadı mı?
Yani.
Terlemiyor musun?
Bayağı sıcak oldu ya. Evet, terliyorum ben.
Üstünü çıkart yani bence de hani.
Şimdi sorsan arkadaşım, tanıyordum falan filan, telefonumuzu açmaz. Bilmiyorum, bir arkadaşıyla buluşacak. Ama her zaman erkekler haksız tabii.
Sandalyeler çok önlerini kapatıyor, bir saniye.
Bir saniye.
O karşıdaki iki tane sandalyeyi çaktırmadan alır mısın?
Alo. Aha.
Kızın önünü kapatıyor birazcık.
Tamam.
Çaktırmadan al sandalyeleri.
Tamam. Görüşürüz. Bir arkadaşım da iş için aramış ya. Şunları kaldıralım ya. Çok kötü görüntü görünüyor, anladın mı? Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Sohbetimiz burada kalmayacak değil mi? Bu arada bir şey kullanıyor musun?
Hey, nadir alkol falan içiyorum bazen.
Evde soğuk içeceklerim var yani. İstediğin her şey var. Bulabilirsin her şeyi. Ne içiyorsun peki?
Yani en sevdiğim alkol tekila benim.
Tekila. Sana çok güzel kokteyller yapabilirim istersen.
Olur.
Bir de olur diyor ya. Olur diyor Fariz bak.
Yine arıyorlar. Alo.
Şey sorsan ilişkileri ne kadar ciddiymiş, aileleriniz tanıştı mı?
Evet. Hı hı.
Detaylı bir ilişkisinden bahset, sonra kaldır kızı.
Hı. Tamam.
Sonradaki bir yerlere geçelim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bayağı meşgulsünüz gibi.
İş çok yoğun biliyor musunuz gerçekten. Sizin aileler falan tanıştı mı peki?
Yani onun annesi beni tanıyor.
Hı hı.
Bir de onun bir kız kardeşi var, o da beni tanıyor.
Saçına dokunuyor, izin veriyor. Allah'ım ya sabır, ya sabır, ya sabır.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İstersen arayıp bitirelim bak. Devam etmek zorunluluğun yok.
Yok, sonuna kadar gitsin, ben ne yapacağını merak ediyorum. Bunlara müsaade eden nelere müsaade edebilir diye düşünüyorum.
Emin misin?
Götürüyor, alışverişe falan götürüyor ama sonunda da memnun kalmıyorum. Yani bir şey eksik gibi hissediyorum. İlk başlarda seviyordum. İlk, ilk başlarda gerçekten seviyordum ama tartışmalar oldu.
Çok uzak duruyorsun bir yere. Biraz yaklaş da.
Bir su içip geleyim ben, bekle.
İyi misin? İyi. İyisin değil mi?
Devam edelim mi?
Evet.
Ayrılmaya da çalıştım.
Ayrı kalsan daha iyi. Tabii istersen.
Yani.
Evet.
Ben bir ekip arkadaşımızı arayayım mı hızlıca?
Telefonu bir daha çalmaya başladı.
Çok kusura bakma ya. Bir saniye. Alo.
Ee, Yusuf arkadaşımız biraz kötü oldu da görüntüler karşısında. Şey yapın, direkt bitirin, çok da fazla temas şimdi olmamaya çalışsın. A V M'nin çatısına geçersiniz bundan sonra. Oradan bir görüntü alın. Tamam. Oradan bir görüntü alın, arayacağım sizi. Tamam hadi.
Tamam, görüşürüz. Çok özür dilerim. Çaylarımız da soğumuştur şimdi. Hani istersen kalkalım mı?
Kalkabiliriz yavaş yavaş, olur.
Kalk.
Ne yapayım? Bana bir akıl ver. Allah için bana bir akıl ver. Ben ne yapayım bu?
Tamam.
Yani beş on dakikalık mesafe falan oluyor. Elini tutmak ister misin?
Olur.
Olur.
Nereye gidiyorlar bunlar şu anda?
A V M'nin çatısına gidecekler. Oradan bir görüntü alacağız.
Biz, ben de gitmek istiyorum.
Son. İstersen devam et, devam etmek istersen izleyeceğiz.
Tamam, ben de gitmek istiyorum.
Ya sakin kalabilecek misin? Gitsin.
Kalacağım. Tamam, gidelim.
Emin misin?
Evet, gidelim.
Tamam, zaten hani bitmiş bir ilişki gibi görünüyor. Orada da sakin kalacaksan A V M'nin çatısına geçersiniz, görüntü alırsınız, geliyoruz biz de. Tamam, dışarıdan izleyeceğiz biz. Dışarıdan izleyeceğiz. Tamam, okey.
Bak bu sitede de kalıyorum aslında ama buranın manzarası gerçekten çok güzel. Zaten içeri girip bir şeyler içtiğimizde anlayacaksın bunu.
Yakışmış.
Yakışıyor mu? <laughs> Allah Allah, ciddi olamaz. Çok içimden geldi. Bir kere sarılabilir miyim sana? Olur mu?